Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk.com adresine hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir örnek uygulama geliştireceğiz. Örnek uygulamamız ise şu şekilde olacak. Facebook'ta bir örnek olarak göstereceğim sizlere. Bildiğiniz gibi şu sağ kısımda indikçe scroll sayfanın, yani bu kapsayıcı divin en altına geldiğinde yeni verileri yüklüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunun aynısı Twitter'da da var. O örneğe de bir bakalım kısaca. Şöyle ki aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi ben tıklamadan o otomatik olarak verileri yüklüyor. Bizim yaptığımız örnekte şu şekilde Facebook tarzı. Scroll'u indirdiğim zaman gördüğünüz gibi yeni verileri ne yapıyor? Otomatik olarak yüklüyor arkadaşlar. İşte bunu nasıl yapabileceğimizi bu dersimizde öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak lokalimde ders klasörüm altında scroll klasörüm içine giriyorum. Loader gifimi Facebook'tan aldım. Siz de başka loader kullanabilirsiniz. Bir ayar PHP oluşturalım. Bir veri tabanına bağlanmamız gerekecek verileri çekmek için. MySQL connect localhost root bağlanmama gibi bir durumda MySQL hatamı ekrana yazdıralım. Bir bağlan değişkeni atıyorum bunu. Veri tabanımı seçeyim. Veri tabanımın adı scroll. Ben daha önceden oluşturmuştum. Evet. Şimdi bir index PHP oluşturalım. Standart HTML taglarımızı yazalım. Title'ımızı girelim. Ayar dosyamızı çağıralım sayfamıza. Ayar PHP. Evet. Şimdi ilk olarak jQuery dosyamı çağırayım arkadaşlar. Hatta şuradan alabilirim. jQuery. Evet, buradaymış. Şuradan direkt alayım Prototürk'ten. Ve jQuery kodları yazacağım alanımı da oluşturuyorum. Bu bir kalsın. Şimdi yapıyı oluşturalım arkadaşlar. Div ID ne diyelim? İşte blog diyelim. Bir de div class'ını açalım onun. Aynı şekilde blog olarak. Burada Buluyorum MySQL query. Ben daha önceden veri yüklemiştim. Bakacak olursak eğer PHP MyAdmin'e girelim. Scroll, evet, burada içerik adlı tabloma ID ve değer olarak bu şekilde eklemiştim. Select yıldız from içerik, order by ID desc limit 10 diyorum ve son verileri döngü içinde yazdırıyorum. Veri eşittir MySQL fetch array bul. Echo li, li'ye id atayacağım. Bunun sebebini de söyleyeceğim. Bunun id'sini atıyorum li'ye. Buraya da veri bakalım değer diye girmişiz. Evet. Local host'umuzu açalım. Ders ve scroll. Girdiğimde bu şekilde listeledim. Herhangi bir sıkıntım yok. Türkçe karakteri aldırmayın. Çünkü önem vermiyorum şu an. CSS'te birkaç sıfırlama yapalım. Daha sonra UL ve Li taglarımızda padding ve margin'i sıfırlayalım. Ve list style none diyelim. Bizim için bu kadarı yeterli. Daha sonra bloğumuzu seçiyorum. Genişliğini 250 piksel olarak, yüksekliğini 300 piksel olarak belirliyorum. Position fixed diyorum. Top 0, right 0 diyerek sağ tarafa dayatıyorum arkadaşlar. Buna bir de arka plan verelim. F1 F1 şeklinde. Border'da CCC olsun. 1 piksel solid CCC. Evet, çok güzel. Buraya kadar da herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi blok içindeki UL li'mizi düzenleyelim. Padding 10 piksel diyelim. Bu arada bu kapsayıcı divime overflow auto diyorum. Scroll çıksın çünkü. Li tagıma border bottom diyerek altına bir border vereceğim listelerin. Bakalım bu şekilde. Evet, çok güzel. Bu şekilde sayfam indiğinde şimdi bir de loader'ımı yapayım burada. Loader diye bir div oluşturayım kısaca. Loader. Arka plan rengi beyaz olsun. Tam örnektekine benzemeyecek ama sorun değil. Margin 10 piksel, padding 8 piksel, text align center diyeceğim. Ortalayacağım. Şöyle baktığım zaman buraya da image koyacağım zaten. Loader gif'ime. Baktığımda evet, gördüğünüz gibi. Tabi CSS'te bunu öncelikle gizleyeceğim arkadaşlar. Display none. Evet, şimdi yapmam gereken işlem şu.
Önce hangi nesnemi seçeceğim? Div id bloğu seçeceğim. Ve daha sonra scroll metodumla bu div'deki scroll oynatıldığında o olayı yakalayacağım arkadaşlar. Hemen burada bakalım. Ne diyelim mesela? Scroll oynadı diyelim. Şimdi yenileyelim ve bakalım. Evet, gördüğünüz gibi scroll oynattığımda scroll oynadı yazısını görüyorum. Yani oradaki olayı yakalamış oluyoruz bu sayede. Yapmam gereken şu. Bir koşul belirleyeceğim. Diyeceğim ki if eğer this scroll top, yani scroll'un mesafesi, yüksekliği, yukarıdan yüksekliği neye denkse ya da eşitse fark etmez. Blok içindeki blok class'ının yüksekliği eksi bu blok ID'sinin yüksekliğine eşitse arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki scroll sona gelmişse anlamını taşıyor şu koşul. Eğer gelmişse yapacağımız işlem şu. Öncelikle loader'ımızı bir gösterelim bakalım. Normalde şu an yok gördüğünüz gibi. Bakalım hemen. Evet, şu an geldi. Bakın. Burada yok. Şu an yok. Ve şu an geldi. Evet. Bu da demek oluyor ki işlemimiz şu an herhangi bir sıkıntı olmadan gerçekleşiyor. Ne yapacağım? Blok ul li son li'yi seçeceğim ve attribute metoduyla ID'sinin değerini alacağım. ID'yi bu yüzden atadım. Çünkü son ID'yi göndereceğim. Ondan sonraki, yani daha doğrusu ondan küçük olan 10 veriyi göstereceğim arkadaşlar. Evet, Ajax metodumla tipi post URL Ajax PHP'ye gitsin. Verimiz ID success, işlem başarılı olduğunda gelen veriyi ne yapalım? Blok ul append metoduyla yazdıralım. Ve tabii ki ne yapalım? Loader'ımızı da gizleyelim arkadaşlar. Şimdi ne yapmam lazım? Ajax PHP'mi oluşturmam lazım benim. Tabii ki öncelikle ne yapacağım? Ayar dosyamı çağıracağım. Ve eğer post edilmişse diyeceğim.
ID alacağım, gelen ID'yi. Ve daha sonra bul diyeceğim. Koşulum da select yıldız from içerikli sanırım. Where ID ise küçükse neden? Gönderilen ID'den küçük olan ID'yi order by ID desc limit 10 diyeceğim. Yani ben 40 ID'sini göndermişsem bana 40'tan 39'a kadar olan değerleri getirecek. Bir de şöyle yapalım. Say diyelim. MySQL num rows bul. Eğer say sıfırdan büyükse o zaman yazdıralım. Else geriye echo boş olarak döndürelim arkadaşlar. Ya da veriyi döndürelim eğer varsa. Ne a'sı, kafamız karıştı tabi. Veri. Neydi? Veriydi sanırım, bakayım. Pardon, değermiş. Bir de li'ye id verelim. Evet, şu an baktığımda herhangi bir hatam yok. Şöyle yapacağım. If diyeceğim, veri boşa eşitse burası, değilse de burası çalışsın. Boşa eşitse yapacağımız işlem HTML metoduyla başka veri yok yazdırmak loader'a. Siz farklı şeyler de yaptırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi Bismillah diyelim ve başlayalım. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Sıkıntımız şu. Şuraya bir sleep atalım arkadaşlar. 2 saniye kadar ki gecikmeyi görelim. Şu an lokalde çalıştığımız için bir gecikme olmayacak. Sayfamı aşağı indiriyorum. Scroll'um çıktı. 2 saniye sonra yeni verilerim yüklendi. Tekrar. Tekrar. Şimdi ben 10-10 verilerimi yükletiyorum. Bakalım en son geldiğinde ne olacak? Yani benim koşulum yerine gelecek mi? Yani bu loader'ı yazdıracak mı, onu göreceğiz. Sabrediyoruz, az kaldı. Normalde bu örnekleri internetten incelemiştim ben. Hani dersi anlatmadan önce biraz çalıştım. Genelde sayfanın tamamı için yapıyorlardı onlar. Ben de bir div için, nesne için yapmak istedim. Tamamı da aynı mantıkta zaten. Şöyle baktığım zaman evet, gördüğünüz gibi artık başka veri yok dedi.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimizin sonuna geldik. Güzel bir örnek uygulama bence bu. Özellikle işte çoğumuz işte arkadaşlık sistemleri yazmak istiyoruz vesaire. Facebook'u yakalamak için bu tarz küçük şeyler işe yarayabilir. Yani tabii bir Facebook yazamayız belki ama olsun. Sonuçta sonuç itibariyle işlevselliği artırabiliriz sistemimizin. Tabii sadece bu arkadaşlık sistemleri için de geçerli değil. Örneğin blogunuzda bir timeline oluşturabilirsiniz. Yani timeline de dedim aslında bir zaman akışı oluşturabilirsiniz. İşte anlık olarak yorum geldiğinde burada listeletebilirsiniz. Ya da işte ne bileyim biri içerik eklediğinde, biri bir şey sildiğinde, düzenlediğinde, yani olay akışını burada bu şekilde listeleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Bir başka derste görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.